Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Valorant videosu için ekranıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere son zamanlarda internette bulunmuş olan bir bug'ı göstereceğim dostlarım. Bu bug sayesinde satın alma evresindeyken henüz bariyerler kalkmamışken bariyerlerin arkasına geçebiliyoruz ve düşmanı gafil avlayabiliyoruz. Tabii ki şöyle bir durum var. Ben bu bug'ı kullanmadım. Kullanılmasını da tavsiye etmiyorum fakat şu gerçek asla değişmeyecek ki bu bug şu anda oyunda mevcut ve kullanabilir karşı takım. Şimdi yapılışına geçelim. Dostlarım, görebildiğiniz gibi şu anda Bind Map'indeyiz. A short'taki kutuların üzerine bir arkadaşımızı çıkarıyoruz ve Omen'le arkasına teleport atıyoruz. Her zaman gerçekleşmiyor gördüğünüz gibi. Ben bazı zamanlarda fail'lıyorum, arkadaşlarım da fail'lıyorlar. Bu arada bu kadar Omen'i nasıl olduk? Özel oyunda hileleri açarak olduk. Fakat bunun bug'la bir alakası yok. Biz sadece hızlı hızlı kolayca deneyebilmek için bunu yaptık. Arkadaşınızı kutuların tam ortasında duvara yapışık bir şekilde, yani bariyere yapışık bir şekilde eğildirdiğiniz zaman üzerine attığınız teleportlarda doğru noktayı bulabildiğinizde sizi bariyerin arkasına atıyor otomatik. Çünkü biliyorsunuz ki Omen'le birinin içine ışınlanamıyorsunuz. Oyuncu dışarı atıyor. Bu şekilde dışarı atmasını da bariyerin dışına attırarak sağlıyorsunuz ve bariyerin içine geçmiş oluyorsunuz. Tabii ki bu şekilde rakip takımın muhtemelen çoğunu kolayca vurabileceksiniz. Çünkü kimse orada olmanızı beklemeyecek. Fakat bu bir bug, bazı sonuçlar olabilir. O yüzden kullanırken düşünmenizi tavsiye ederim. İki kere, hatta direkt kullanmamanızı tavsiye ederim. Tabii ki bütün bunlar yaşanırken biz de videonun sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse ve daha fazla Valorant içeriğinden YouTube alemindeki en hızlı şekilde haberdar olmak isterseniz kanala şu anda abone olabilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz ve videoyu isterseniz beğenebilirsiniz. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.